Merhaba arkadaşlar gerçekten.
Arkadaşlar. Aynen bugün Mafia 2 demiştik bir önceki Slenderman çektiğimizde. Bunu da ekledik. Ekleyeceğiz yani. Bugünkü videomuz Mafia 2 işte.
Özellikle Face'ten çok şey geliyor. İstek.
İstek geliyor aynen.
Oyuna yeni indirdik gördüğünüz gibi.
Aynen.
Daha sıfır.
Aynen. Bunun Türkçesini de indirebiliriz.
İstiyorsanız Türkçe menü yapacağız. Önce size menüyü anlatalım.
Aynen.
Kontrol. Özellikle genelde mouse.
Normal diyelim.
İsterseniz bir oyuna giriş yapalım.
Aynen. Medya.
Easy diyoruz şimdilik. Genelde hard'da oyunlar oynarız.
Evet. Hatta oynarız Slenderman mesela bir önceki de <laughs> çok korkmuştuk. 3 tane kağıt bulduk.
İşte
5 dakikada 3 kağıt.
grafikler gördüğünüz gibi en yüksek. Yani hiçbir kasma yok.
Aynen. Daha
Oyun gerçekten kaliteli ama. Unutmayalım hani.
aynen 8 GB.
Mafia 2.
Bu arada biz bunu torrent oyunindir.com'dan yapabilirsiniz. Bu oyunu falan indirebilirsiniz.
Bu oyunu indirmek için torrent oyunindir.com'a üye olup indirebilirsiniz. Gerçekten iyi bir site.
Evet.
Hiçbir oyunlarında bozuk yok, virüs yok.
Virüs yok. Aynen. Güzel bir oyun. Çok güzel.
Güzel bir site yapmışlar.
Aynen. Yeni oyunlar da geliyor.
Özellikle Hasan abiye çok teşekkür ediyoruz. O sitede büyük katkısı var.
<laughs> Hı hı.
My name is Vito Scaletta.
Gerçekten kalite
I was born in Sicily
Evet.
mükemmel.
Şimdi askere gideceğiz.
1925.
İlk bölüm bildiğiniz gibi asker.
Aynen.
That little guy's me.
Arkadaşımız Joe bizi satıyor.
Standing there with my parents and my
Aynen.
Ama finalde yardımcı oluyor.
sister Francesca in front of our old house.
Aynen. Ay, söylemeyelim bence. Merak etsinler.
Yani çok anlatmak istemiyorum.
I don't really remember too much about the old country, except it was pretty hard up.
Aynen. Çok uzun çünkü. Kaç bölüm vardı ya bunda?
And then one day my father decided it was time to
50 mi 100 mü öyle bir şey vardı.
Yani bu bölümleri geçmek istiyorsanız size bir save dosyası gerekiyor yani.
move away.
Aynen.
Bazı bölümler oldukça zor.
Oldukça zor. Biz uğraşa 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 yapacağız bölümleri.
Yalnız Mafia 2'nin sonu çok hüzünlü bitti.
Away from Sicily. Across the ocean.
Arkadaşımız Joe öldürüyorlar. En yakın arkadaşımız Joe'yu en yakın
To start a new life.
Hı.
arkadaşımız öldürüyor.
Ama o da bizi çıldırtıyor tabii ki adam.
Şimdi Mafia 3 çıkacak. Trailer'ını izlemişsinizdir.
Hı.
İzlemek isteyenler link atabilirim. YouTube'da daha yayınlanmadı.
Aynen, daha yayınlanmadı. Yayınlayacağız biraz sonra.
İşte oyun böyle. Geçmek istiyoruz.
Nasıl geçiliyordu? Ben Enter'dan.
ESC'ye basıyorsunuz.
Evet, skip'e basıyorum.
Sonra bir kere de Enter.
Aynen bu kadar.
ESC Enter. Bu kadar basit.
Abimiz bu arada Efe abimiz bu oyunu bitirdi. Ben daha yeni oynuyorum bu oyunu.
Tabi oynama geçmişi var. Chapter 1.
Aynen oynadım bir kere.
Yani bölüm 1 demek istiyor.
Evet. Şimdi biz bunu Türkçe çevireceğiz yalnız.
Aynen. Ama isteyenlere.
Oyunun orijinalliğini bozmak istemiyoruz.
Aynen. İsteyenlere yaparız.
Oyun Sicilya Temmuz 1943'te geçiyor.
Operation Husky.
Aynen.
I was assigned to the 504th
Gördüğünüz gibi
İşte bunlar bizden miydi, kötüler miydi?
Parachute. On the 11th of July, we were supposed to be dropped over the southern
kötüler.
Bunlar kötüler.
Biz asker kılığında
Bunlar biz.
But we got hit by flak and had to bail out.
karşı şehire gidiyoruz.
Way behind that.
Aynen, şehirdeyiz şu an.
Only three of us made it.
Oyunu oynamak istemiyorum.
Ben biraz oynayayım.
Dur, mouse indireyim mi adamı?
He?
It wasn't for the local resistance, we wouldn't have had a chance.
Ver ben mouse indireyim, öldüreyim. İlk adamı. Allah aşkına.
Soldiers
<laughs>
Bu adam mı?
came into town and started rounding everybody up.
O değil. Yine ESC'ye basıyorum çünkü video sahnelerini pek fazla sevmem.
Aynen.
İşte kalkıyorum ayağa.
All right, Scaletta, take the shot. Allora, traditori!
Tak. Bu kadar basit işte. Gerisini adamlarımız hallediyor.
Gene biz de yardım edelim.
Tabi ama
Şimdi ben oynuyorum. Anam neredeyim?
o bizden lan, o bizden.
Biliyorum.
Onu öldür.
Dur. Heh. Lan oğlum bekle.
Şimdilik bu kadar. Oyun videolarımız devam edecek tabii ki de.
Aynen.
Eğlencenizi bozmak istemiyoruz. ESC'ye bas istersen.
ESC hangisiydi?
Şu. Oyunu durduruyoruz. Çok çok kolay bir şekilde oyundan çıkıyoruz.
Aynen.
Burada Game State kaydedilmiş yer. Çıkıyoruz oyundan. Bir kere enter.
Ha,
Sağ sol tuşları kullanılmaması çok iyi olmuş gerçekten.
aynen. Türkçe isteyenlere yazsınlar yorumun altına.
Rahatlık veriyor. İşte oyun bu kadar.
Yapalım.
Çıkış yapıyoruz. Enter basıp bu kadar basit.
Ve
İyi günler. Abone olmayı sakın unutmayın.
aynen.
İzleyip de beğenmeyen,
Beğenmeme tuşuna basın.
evet beğenmeyenler
Facebook'tan adımız TC Alperen Kavcı.
ve TC İsmail Efe Kılıç.
Evet, Ak yazıyor ama Ak yanlış yazdık. Pardon. Onun için.
İyi günler diliyoruz.